Peyçu peyçu. Açacak mısın abi? Abim başladı. Ben videodayım ya.
Ha, müziği kapatayım oğlum, niye söylemiyorum? Benim kasıyor ama satabilirim maçı. Keşke bilgisayarı restleseydim.
Benim de kasıyor. Yapışırım res. Defansa mısın sen? Yine uzun gidiyor ki.
Yetişmeye çalışıyorum.
Yakaladın mı?
Yok. Çanı yarı. Ben diğerine dalıyorum. Sana geliyor.
Res. Tuttun mu arkamdakini?
Arka, arkandan geliyor.
Öyle mi?
Köprüde. Köprü.
Oh.
Aha. Bala bak. <laughs> Oh my god.
Çocuk dokuz M S. Mastro mu? Birkaç el topu alsınlar da. Tamam kanka, öldürürsün onu. Tri'yi yaptırtma. Hadi sen kır orayı da. Al işte. Geliyor. Uzundan gideceğim. Sen gel kısadan.
Oy oy.
Ne oldu?
Bir şey olmadı be. Ne yaptın gari? Nettin gari? Raw.
Birinin canı az olması gerekiyor. Yani yarı gibi.
He. O beni öldürecek şu an.
Tutabilecek mi?
Bilmem, bakacağız. Oğlum hala C P'si var lan.
Var var. Üç fark piti var oğlum, ne diyorsun?
<laughs>
O daha birkaç kez daha kayar.
Duvardan sekeceğini hiç düşünmedim.
Hayır, bana biraz güzel stun attı. Ben birini öldürdüm neredeyse. Oha, beni öldürdü kanka, cenazem arkanda. Düştü o herhalde. Resmi.
Atamadım. Yok.
Yakaladım ben bunu. Lazer atabilecek mi?
Yok. Arkam dönük.
Öldürdüm ben onu.
Ölme. Kaç.
Tuttum bile ya. Tuttuysan tabii ki.
Ya burayı kırmış.
Ben kırdım orayı kanka.
Tamam. İşte o yüzden. Adamla kapışıyordum, arkamı döndüm. Adam atlayacak, koşup yine tutacaktım amına koyayım. Bir baktım aşağı.
Bende bu top. Biri köprüde.
Kanka teki çizik.
Tamam, ben beklerim ya. Arkamdan mı geliyor ki?
Yok.
Basaya sana atsaydın abi.
Ocağını esnemiş biliyor musun?
Yani. Tamam, canı az onun. Benim de canım az. Ben birim.
Tamam gel.
Aslan bana değseydi.
Hı?
Yuh. Mertcan bunu da lan yuh.
Yok mu?
Yuh amına. Nasıl eğiyor ya? Nasıl sen atıyor ya diye Mertcan.
<laughs>
Ben de beleş alsana. Oha. O ne lan? Buna karşı orası mı atılır?
Ya ben yine öldüm ya. Bu nasıl pitidir amına koyayım tek.
Beslemeye çalışacağım. Amına koydum. Köprü kıramazsın, köprü kıramazsın.
Kırarım ya.
Doğdum ben.
<clears throat> Geri dursan.
Adam geldi diğeri de.
Korkuyorum. Pitisi olabilir çünkü.
Ya pitisi olsaydı ne bileyim. Geldi arkanda kanka, ne yapıyorsun?
Ona vurmaya çalıştım da. Olmadı.
Canı kaç ki onun? Tüm dayağı sen yedin biliyorsun değil mi?
Biliyorum amına koyayım. <laughs> Süper. Canı az onun.
Abi bak. Kaçtım sağ tarafa doğru.
T C o.
Hayır, sağ tarafa doğru kaçtım ya.
Hayır, sağ tarafa kaçtım ya.
Ledger sokacağım.
Ledger sokacağım.
Canı bir.
Yani bir
iki olabilir ama. Köprü geliyor lan. Ay amına. Kırıyor sandım var ya. Şurada şöyle oldum. Bak şöyle oldum, aşağı atlayacaktım ha. <laughs>
Kanka ben de lazere gidiyordum.
Bak hani şurada atlayıp kırıyorlar ya.
Aynen aynen.
Şöyle oldum sonra böyle son anda bas. Böyle yapıştım.
Kaysana.
Kaysana.
Birini tuttum sadece. Diğeri arkanda.
Birini tuttum sadece. Diğeri arkanda.
Attım ya.
Ben alacağım.
Kanka ben beni siktiler. Koştuysan attım. <laughs>
Lan!
Lan.
At hadi lan.
Attım attım.
Vay amına koyayım. Adamın göbek bağı bile T D'de kesilmiş ama.
<laughs> Kayıyorum. Yok kaymıyorum.
Kayıyorum. Yok kaymıyorum.
Kanka beni tekliyor ama ya.
Sikeceğim amına koyayım. Ne yapayım kanka ben şimdi?
Git de ye teki gör.
Canım altmış bir kanka.
Res, res, res.
Besleyemedim biliyor musun?
Nasıl?
Saç vurmak istedim ama. Kanka kanka yukarı çık artık. Yukarı çık dedim bak sana.
Yukarı çık dedim bak sana.
Oğlum o gelmeyecekti ya. Onun gelmemesi gerekiyor.
Bak sen çok gaza geldin orada. Bak yine aynı hatayı yaptım her şey.
Ya ben hep orada yapıyorum bir şeyler.
Bir de bağırıyorum amına koyayım, yukarı çık yukarı çık.
Kayacağım galiba bu sefer.
Sen deseydin diğer adam geldi diye.
Yo. Siktir git, ona orada dalma. Ona orada dal dalma dal. Ha çok güzel. Karşıladıysan iyi.
Abi nereden?
Ay sikeceğim amına koyayım.
Yo. Aşağı atla, aşağı atla.
Kanka imkanım yok ya.
Abi.
Çocuk ilk tecrübe öldürüyor. Yukarı bile sekemiyorum.
Oğlum piti var, piti.
Doğdum ben.
Dolsan ne olur amına koyayım. Uçuşlardayım.
Şöyle mouse'u çevirip vurayım dedim ama <laughs> adam bir anda sağa gitti. Sen zaten aşağı düşmüşsün. Zaman da kazandıramazsın. Bende de.
Ben bilgisayara restleyeceğim. Stunladım.
Soksana.
Yok yok. Riskli öyle. Al işte bak soktu amına. Azdır o. Arkanda.
Oha amına koyayım. Hala koşuyor ya.
<laughs>
Piti oynuyorlar şu an. Kaysana. Ya da o da olur.
O da olur.
Arkasına kaysana onu.
Arkasına kaysana onu.
Kanka gidiyorum ben.
Kanka ben gidiyorum. Allah'a emanet.
Ya abi niye zıplamıyor amına koyayım ya. Duvardan sekemiyorum Davut. Tele giriyor cumburlap gibi.
Alamaz. Geliyor yine köprüden.
Ben de alacağım.
Tamam.
Ha vurmadı lan.
S P'si var zaten.
Evet köprü triği yapabilir. Ona göre bekle. Ah be. Sorry. Arkandan gelecek.
Oha. Ya nasıl değdiriyor ya? <laughs> Mertcan.
<laughs>
Hayır o çocuk nasıl değdiriyor abi onu?
Mouse'la kardeşim.
Vallahi yetenek amına koyayım ya. Bende bu. Bok bende.
Vur lan. Niye vurmadın?
Kanka vuramazdım. Psikolojim el vermiyordu. Bu çocuk yani burada, aha öldürdü beni kanka.
Bu artık ya.
Helal lan. dört saniye bekle. üç, iki.
Canım kalmadı. Kanka çizik o.
O zaman hiç tutamam.
Restler o büyük ihtimalle. Kanka sikeceğim gel artık. <laughs> Ya sikeceğim. Bak savaştım savaştım. Doğdum.
Geliyor geliyor. Koş koş koş. Sen sağdan geç.
Senin vuracağın adamı götten.
Kanka.
Böyle sağ. Ananı.
Kanka sana demedi ki. Görmedi.
Bunu bırak.
Oğlum adam dibimde sana attım demedi.
Bunu bırak. Ben de giremedim.
<laughs> Fark ettim zaten ölecektin. Ya.
Adam yanıma vurdu.
Bir de şurada bir S S. Niye bu kadar çok S S çekiyorsun zaten diyeceğim. Infolar açık mı? İkisini de kapalı.
Kanka. Kanka ben bilgisayarı isteyeceğim.
Tam reste.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bilgisayarı kapatıp geliyoruz. Bay bay.